Beats by Dallas, make it hurt.
Herkese yeni bir bölümden, yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ruby'nin yetmiş beşinci bölümüne hoş geldiniz diyelim. Ruby serverındayız. Petimizi kasıyoruz. Ee, şimdi şöyle ki Yohara'da sunakta biz kastığımız zaman mamaları ama uzaktan bağlantıyla ama bilgisayardayken falan yedirirken nesne X P'inde bir problem olmuyor. Ancak bu sefer de kalan kendi tecrübesinde problem yaşıyoruz. Bunun sebebi sunakta şampiyon X P'nin gelmesi, yani bayağı az geliyor ve petimiz de level atlamaktan ne yazık ki geri kalıyor. Bu yüzden, e, günde bir iki saat en azından bir iki tur ya da level alana kadar petimizi burada kasmayı planlıyorum. Nesnemiz doldukça petimizi burada getireceğiz, kasacağız. Bakarsınız ileriki zamanlarda başkalarının petlerinde ücret karşılığı burada kasarım. He, tabii eğer şöyle de bir şey var. Lezzetli lokmayla kasılırsa daha pahalı ama yok ben beklerim diyen olursa da daha uyguna kasarız. Böyle de bir ticaretimiz gerçekleşebilir. Nelerimiz var, neler yaptık buraya çıkmak için. Yani aslında Z Ç sürgün zaten bizim defansımızın çok fazla olduğu için çok da etkileyen bir map değil bizi. Kaç defansımız var burada? bin sekiz yüz defansımız var. Şöyle bir tane küpe aldım sekiz won'dan artı sekiz yirmi şeytanlı diye. Şöyle bir kolyemiz zaten bizim Alstat'tan vardı, kalmıştı. Bunu giydirdim. Ayakkabımız kendi ayakkabımız, zırhımız da böyle. Bloklu kask taktım bilerek komutanlar momutanlar hasar çıkarmasın diye. on beş şimşek kostüm, on beş şimşek yine kostüm başlığı falan vesaire. yirmi şeytanlı bir tane de kostüm aldım, silah fişi. Onun dışında var mı böyle? Bir tane de zaten şimşek tılsım bastık kendimiz, artı beş şimşekle. Hiç iki şimşek falan aramadım. Direkt bunu yükselttik. Geri kalan durumlarda da başka bir şey yok. Kritik deliciyi bastık. Rahat bir şekilde gördüğünüz gibi kasıyor. Ne yaptık peki? Oto avda şöyle yaşamımızı koyduk ama yaşam gitmiyor. Zaten canımız inmiyor burada. kırk saniyede bir de pelerin bastırıyorum. Tüm slotları çekiyor. Peti kasmaya başlayalı dört beş dakika oldu. Yarım tüp doldu bile. X konusunda burada kasarsak çok da büyük bir problem yaşamayacağımız belli. Bu bir saat içinde petimiz level alır mı bilmiyorum ama level alana kadar da burada kalacağız gibi duruyor. Şimdi otomatik avda hesabı kendi kendine kasmayı bırakalım. Petimiz level alsın. Daha sonra tekrar mama kasmak için sunağa giriş yaparız. Sunaktaydım. Farmımızı yaptım. Pet mamalarını pazar hesabına aktardım. Birazdan ona da geçeceğiz. Ayrıyetten üstümüzde yüz küsür tane parıltılı istiridye, otuz üç tane küpe sandığı, yüz on dokuz tane de kusursuz anahtar var. üç tane pet kitabı sandığımız var. Bu ara dropları açıldı. Bir de şöyle bir şey var bunun, hani düştüğünde mesela ikili düşüyor. Ne bileyim işte bir tane daha düşüyor. Seri şekilde düşüyor. Düşmedi mi de hiç düşmüyor. <laughs> Öyle bir de bir problem var. Hesabımızda ne yazık ki hırsızın eldiveni üste giden o yedi günlüklerin artık sonuncusunu kullandım. Şöyle göstereyim, altı gün yirmi iki saatimiz kaldı. Kan ritüeli eventi ne zaman gelir bilmiyorum. İnşallah yakın zamanda bir kan ritüeli eventi olur da hırsızın eldiveni orada stoklarız. Petimizin gününün bitmesine on gün var. on gün içinde bu yedi günlüğü yediririz. Daha sonra nasıl olur bilmiyorum. Bir tane pet alacağım. Pet için de app kupon çekeceğim birazdan pazardan.
Ayrıca Paskalya eventinden sonra bir de bir kralı yakala etkinliği gelebilir. Onun için de otuz level hesapları şöyle sağlam item dizmek istiyorum. En azından yabani uşağı vesaire tek bir tane vuracak. Yani sağlamdan kastım da işte kırk ortalama G B'ye on kritik itemler falan vesaire. Yine bir on dört on beş wonluk on altı wonluk bir masrafımız olacak. E, yumurtalarımız birikmiş. Yumurtalarımızı hemen bir açalım. Yeşil iksir istiyoruz buradan. Ya da savunma markası ama bu ara yani protein lokması işte kuvars kumu vesaire çok geliyor. Güzel bir yeşil iksir aldık. Balık da gelebilir. Ya balık da sonuçta yüz S T R. Bu balığı da böyle bulmak birazcık zor ne yazık ki. Anca Hidra'dan mı ne çıkıyordu sanki, öyle hatırlıyorum ama tabii yanlış da olabilir. Uzun süredir sonuçta bir Hidra maceramız olmuyor. Büyülü tohum falan böyle dandik dandik ödülleri de var ne yazık ki bu eventin. Mavi kristal aldık. Bir tane bir tane de geçit bileti aldık. Patladık. Yani güzel bir drop olmadı açıkçası ama yüz kırk bir tane yeşil iksir. Bu da balıklar bizim için yeterli. Şimdi satılacak itemlerimiz var. Bunları bir pazar hesabına aktaralım. Orada da pazarı yenilememiz lazım. Birkaç satışımız var. Tılsım kasmaya gideceğim. Artı dört çift buzlu bir tane tılsım basmam lazım. üç bondan pazara attığımızda rahat bir şekilde satılıyor. Yavaştan bir pazar alanına gidelim. Orada pazar hesabımıza geçelim. Şimdi pazarımızı tam kurmadan önce şöyle otuz iki tane bizim küpe sandığımız var. Buradan istediğimiz gece etti. Çünkü sandıkları öyle çok kolay bir şekilde satamıyoruz açıkçası. Açmaya başladık. Vallahi bir tane gece etti gördüm. Bir yandan açarken bir yandan chat'e bakamıyorum ne yazık ki. Şöyle hepsini bir açalım hemen seri bir şekilde. Zaten beş tane sandığımız kaldı. Bakalım kaç tane gece etimiz var? dört tane. Hmm, otuz üç taneden. altmış M anahtar desek. kırk M'de sandık desek. Yani fifty fifty diyebiliriz. Bunları da pazara açacağım. Mamalarımız falan şu şekilde duruyor. Bunları da araya serpiştiriyorum. Satıldıkça tekrar güncelliyorum pazarı. Pazarımızda da elli won paramız var. Hesabımızda da şöyle on sekiz won paramız var. Normalde çok daha fazla olabilirdi ama Gaia almıştık geçen videoda hatırlıyorsanız, tılsım özü falan satıyorduk. Bunlar da bir tık elimizde patladı, şimdilik satılmıyor. Böyle pazarda duruyor. üç tane C T'de bir won'dan attım. Bunlar duruyor. Güzel bir pazar kurduk. Şöyle artı yedi kolilerimiz vardı. altı otuz beşe kadar düştüm bir tanesini duruyor. Misillemelerimiz duruyor. İstiridyelerimiz falan vesaire. Güzel ya. Şuradan gelecek en azından bir malzemelerden otuz kırk won paramız var. Yeni server'ın açılmasıyla beraber tabi ister istemez bütün serverlarda bir tık ticaret yavaşladı. Ama bizim için bu bir problem teşkil etmiyor. Çünkü acil bir nakde ihtiyacımız yok. Hesabımız kendi kendini döndürebiliyor. Tek nakit sıkıntımız şöyle bir şey olabilir. Ganimet petimizin süresi bittiğinde eğer bir Vayne falan vesaire alamazsak heple bizim için en büyük problem o olur. Otomatik avdan çünkü para kasamayız. Şöyle bakalım hep kuponlarına. Bir K hep kuponu en son yirmi yedi wondu. Artış durumları nasıl bir görelim. yirmi yedi otuz dörtten var. Şunlardan iki tane alacağım. Kaç günlük? yirmi yedi günlük. Allah bereket versin. Güzel fiyat. Normalde otuz üç otuz dört won'a kadar çıkıyor bunların piyasası. Savaşçımıza vereceğiz. Savaşçımızda kalsın. Zaten, e, üç K E P falan geliyor Vayne. Geldiğinde de savaşçıda Vayne'imizi yenileyeceğiz. Mamalarımızı sürekli satıyoruz. Tanesi üç sekiz yüz elliden dört buçuktan piyasasının duruma göre Şöyle de bir şey var arkadaşlar, size göstereyim. Hemen bir Ayaz kökü yazalım buraya. Normalde yetmiş seksen M olan Ayaz kökleri Paskalya eventinin sayesinde yirmi beş M'lere kadar düştü. yirmi beş M'leri görüyor. Bir miktar bunlardan çekeceğim. Yine Ayaz kökünden Ayaz gücü özütü oluşturacağız. Çok güzel fiyatlara satılıyor çünkü. Güzel karlar ediyoruz. En kötü biz dönüştürmesek bile çok daha fazlasına satabiliriz. Bir miktar paramızı da ona yatıracağız. Şimdi app kuponlarını savaşçımıza verelim. Savaşçımızı tekrar gizemli sunağa çıkaracağız. Onun için de biraz gizemli bilet lazım. Bunun için de Yohar'da takdir metinlerini kesmemiz gerekiyor. Yavaştan ticaretimizi yapıp metinleri kesmeye kaçalım. Şimdi beyler uzun zamandır biliyorsunuz savaşta devam ediyorduk. Yani devam da ediyoruz zaten, herhangi bir problem yok. Kendisi Yohara Sunak'ta takılmaca, metin kesmece, mama düşürmece tarzında bir kendi halinde döngüye soktuk onu. Bir işte tek problemi petmet falan ama ona da app takviyesi yaptık. Yani app takviyesi dediğim de bir K P'e gittik, buradan otuz üç won aldık. Şu an üstünde üç K'da app var diyebilirim. Peki bu ninjanın hali ne olacak? Bu ninjayı kullanmayacağız mı? O kadar bir levele kastık. Hiç mi bir şey yapmayacağız bununla? Baba geri döndü. Kral sahnede, öyle diyelim. Şimdi Dante'den bizim aldığımız bir tane buz tılsım vardı. Vallahi neye niyet neye kısmet, Allah razı olsun. Çok güzel denk geldi bu da. Şimdi yirmi beş buza da bir para vermeyelim. Ninjamıza bir bunu verdik. Zümrüt küpe vardı. yirmi şeytanlı. Bunu almıştık zaten daha önceden. Bunu da ninjamıza verdik. Şöyle bir tane emektar ayakkabımız vardı. Bir K P on kritik otuz beş S T R'li. Bunu da ninjamıza verdik. Şöyle elimizde on dört şimşekli bir tane çakram var. Ya buna değiştirme atmak istiyorum ama on won para istiyor. on iki on üç won para istiyorlar buna da. E zaten değiştirsek bunu on dört on beş won'a direkt buzlusunu falan alırız. O yüzden şimdilik değiştirmeyeceğiz. Şöyle bir şeytan kanı çakramımızı da yaptık. Vallahi nelerimiz eksik? Zırh eksik, kalkan malkan falan vesaire. Bunları da tamamlamamız lazım. Kostümlerimiz de yok. Bu kadar boş bırakmamamız lazım hesabı. Şöyle zen fasulyelerimiz var bir miktar. Bunları da okutalım. Derecesini zaten şu an normale düşüreceğiz hesabın. Bununla ne yapacağız? Nemere'ye gireceğiz. Nemere'de de güzel para var biliyorsunuz. Yani boş duracağına boş duranı Allah sevmez sonuçta. En azından günde iki tur üç tur ne denk gelirse Nemere'mizde devam edelim. Bir yandan akor olsun. Zaten bu hesabı da Hidra'ya tekrar geri döndüreceğiz. Bu Hidra'yı geri döndürdükten sonra bir turda S T R'li bir tane ninja yapacağız Hidra'ya. O yüzden çok para lazım, akar lazım. E sadece sunak farmından tamam getirirse güzel ama bu kadar da yetmez. Çok uzun sürer. Biz çok uzun sürmesini de istemiyoruz açıkçası. Bir an önce bu ninjanın Hidra'da sağlara dönmesini temenni ediyoruz. Bir yandan savaşçımız A F K farmda şov yapacak. Bir yanda çift Hidra, iki S T R'li ninja, bir tane böyle dönüşümlü ninja yapacak. Planlarımız güzel var. Yolumuz uzun. Pazar hesabına geçelim. Bu ninjanın eksiklerini bir tamamlayalım. Minimal itemlerle eksiklerini tamamlayacağız. Çok fazla paramız yok. Yangımız çok fazla yok. Ama bu işin üstesinden geleceğiz. Haydi pazara. Şimdi pazar hesabına geldik. Şöyle on beş wonluk bir satışımız var. Pazarı aslında yenilemedim. Mamalarını falan vesaire attım. Burada bir tane pet kitabı sandığımız, istiridyelerimiz falan vesaire var. Ama hali hazırda zaten buradakiler durduğu için e, fiyattan artık düşmek istemiyorum. Zaten minimuma ben satıyorum. Böyle bir fiyatlarını güncelleyip pazarı tekrar kurdum. Zaman zaman bunları da zaten pazara atarım. Şöyle anahtarı yenileyelim bir tek. Paramızı da üstümüze alalım. Şu on beş won aldık. Toplamda yirmi iki won paramız var. Şimdi önceliğimiz arkadaşlar bir tane zırh bulmak.
Zırha para çıkışmaması sebebiyle de üstümüzde üç paket ay ışığı vardı. Onları da aldık sattık hemen piyasanın bir tık altından. Böyle yirmi yedi won paramız oldu. Yani zırhı en son alalım diyelim. Şimdi şöyle bir tane ninja kaskına bakalım. yüz levellik berserkerli, hiç beceriye karşı savunma mavunma gerek yok. Birazcık da atak lazım çünkü bize. Artı sekiz bir tane kask bulduk. Hem kanaması hem zehri var. Bizim için yeterli. üç zehir beş kanama. Ortalarında atsa yeter. Zaten ikisi bitene kadar biz boss'u kesmiş oluruz. Şöyle hayırlısı olsun diyelim. Şöyle bir tane on iki güçlü sade tek efsunlu altı won titan kalkanlarının fiyatı da bayağı artmış ha. Bunu da çekelim, yani şu an daha uyguna yok. Bende de başka titan kalkanı yok zaten. Hayırlısı olsun diyelim buna da. Şöyle bir tane suikast kıyafeti buldum. Neredeydi o? iki saniye buzun gücü al. Yani bu çok para edecek bir şey değil zaten de normal efsunlu bağlı efsunlarla atarız. Hiç yoktan altı yedisi de var deriz. on won'u da var bu zırh ama bundan pek kaçmayacağım. Şu zırhı çekelim, hayırlısı olsun diyelim buna da. Şimdi sağdan soldan bütün itemleri topladık. Şöyle bizim bir tane metinli eldiven vardı. on iki güç veriyor diye taktım bunu. Gerçi on E P absorbesi de güzel iş yapar. Bilezik, cennet bileziğimiz vardı. Bir K P, on E P absorbe, on derece, yirmi beş S T R. Bu da işimizi fazlasıyla görür. Zaten kalkanımızı biliyoruz. Kolyeyi, şamanın kolyesini taktım. Şu an o kadar yoklardayım burada. elli büyülü S T R'si var. Hani iki K E P beş kritik versin diye yirmi dereceden faydalanalım. Zırha şöyle bir tane efsun attım bağlılardan. Bir K E P geldi, artı dört bıraktık. Yani çok böyle mütevazi bir hesap oldu diyebiliriz. beş yüz hep aldım. Gerçi beş yüz hep aldım derken M H'te vardı zaten Vayne almak için ama onun Vayne gelene kadar parasını çıkarırız herhalde diye düşünüyorum. Ondan bunu da burada kullanacağım. Ne alacağım bunda? Bir tane koruma, bir tane güç taşı alacağım. Artı üstüne bir on beş günlükte mini dal çekerim. Şöyle hemen yazalım, hatta bir mini dal patlatalım. on beş günlük yeterli bizim için. Bir de neydi? Elementer koruma, elementer zarturtunu alalım. Bir tane de ruh kemerimiz vardı, artı sekiz boş zaten. Bunu da bu hesaba verdik. Şu an kaç K P S'si var? Simyalarla beraber şöyle petimizi de çağıralım. yirmi beş K yeterlidir herhalde ya. Fazla mütevazı yaptık yani eldiven hariç ama keseriz diye düşünüyorum. Zen fasulyemiz yok. Şimdilik böyle gireceğiz. Yani paramız oldukça bunun zaten derecesini hallederiz. Şamanımızı yavaştan yoğaradan indirelim. Bir sokalım bakalım Nemere'ye. Hesabımız kesebilecek mi? Şimdi bu itemlerle Nemere'yi aldık bakalım köşeye. Kaç K vuracağız? iki K mı? Oğlum çok az vuruyoruz lan. Normalde yedi K'la falan kesiyorduk bunu. Marka falan da basmıyoruz yani, yapacak bir şey yok. Otovamız da olmadığı için yandan şamanla da atak yapamıyorum. Öyle de bir sıkıntımız var. Şöyle şamanı kaldıralım, en azından buff verelim. Kritik mritik olsun, kutsama olsun. Eğer gücümüz yetmezse yanda markalar var. Markalardan destek alırız. O çok da büyük bir problem değil ama yetecek gibi duruyor. Eğer kanama da tutarsa zehirden sonra canı yenilemezse bu iş olur. Ama iki K'lara falan düştü. Kanamayı tutturduk. Tamam, herhangi bir problem yok. Hasarımız çok az bu arada. Ulan açık olmayan bir şey falan var diyeceğim ama maalesef her şey de açık. Biz yavaştan bunun markalarına basalım. Bu problem olacak çünkü. Ayrıca buzun gücü falan vesaire de kullandım. iki buçuk K'la kesebileceğiz mi bakalım. Bir şamandan yardım almaya çalışalım. Hafiften şamanla vuruyoruz ama canını aşırı derecede yeniliyor da diyebilirim. Şöyle bir yaşam kutsaması yapalım. Ayarlayacağız ya bunu, bu itemlerle de keseceğiz. Ben kafaya koydum bu arada.
Her türlü bunu yapacağız yani, yapacak bir şey yok. Şöyle otomatik ablam bir çıkaralım şamanda. Artık deprem meprem ne gelirse. Oğlum çık lan şaman. Meteor falan kafaya vuracağız yani. Vallahi zor ya. Zor. Bayağı bir zor. Bütün skill'leri atmaya başladık. İnşallah ninja ölmez bu süre zarfında. E P absorbesi de yok. Yani atak olan her şeyi bastık zaten şu an. Bir tutam buzun gücüne de daha fazla verseydik daha iyi olabilir tabi de. Şöyle dene, deniyoruz. İnşallah böyle basacağız. Bu sefer kesebiliriz. Dip çanda ölme oğlum ninja. Bir tane yaşam kusaması daha atalım. Vur oğlum, patlat lan. Helal olsun sana be ninja. Bu itemlerle bile kestik ya şunu. Daha da söze gerek yok yani. Vallahi helal olsun ama markayla kestik. Öyle bir problem var. Şu pazardaki itemler satılsın. Olmazsa ele falan bir takviye yapacağız. Canavarlı zırhımızı artı basarız. En kötü ayakkabıyı canavarlı yaparız. Bir şeyler yaparız. Yani şu an için normal ya. Çok iyi. Kaç tane sandık atmış bir bakalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on. İyi var, on tane sandık atmış. Çıktığımıza değdi diyebiliriz. Bir tanesi de şamanda bu arada. Onu da şimdi yere atacağım. Hayırlısı olsun diyelim ya. Güzel kesim oldu. üç dört tane takviye ile marka falan vesaire hiçbir şey harcamam ben burada. Şimdi beyler Z C sürgün mağarasındayız. Burada ne yapıyoruz? Böyle generallere falan çekiyorsanız zaten bilin ki o general çeken kişi Ay Işığı eventine hazırlık yapıyordur. Ay Işığı başlamıştır. İşte hesabının yanına götürüyordur bunları. Tabii biz bu hesapla bunu yapamayız. Bizim yani bunu yapmamız için çok daha fırın ekmek yememiz gerekiyor ne yazık ki. Peki biz ne yapıyoruz? Böyle bizim Oktay diye bir arkadaşımız var. Burada da gördüğünüz gibi grup lideri zaten şu an kendisi. Vallahi ismi de Fenomenon diye okunuyor galiba. Yanlışlık yoktur inşallah. Neyse biz ona burada petlik yapıyoruz. Böyle şamanla hesabının yanına koyuyor. Biz de getiriyoruz, generalleri çekiyoruz falan. Hesabımızı böyle yatırtıyoruz. Sonra generaller onun üstüne normalde fokuslanması gerekiyor ama ben birazcık uzakta öldüm ne yazık ki. Şimdi uyandığımda tekrardan onun yanına geçeceğim. Bir tane de pelerin atarım. Yaşamı basalım şöyle. Yanındaki komutanları kestikten sonra slotların bu generaller onda stacklenmeye başlayacak. Yani bu hani uzun zamandır dönen ay ışığı muhabbeti, işte sürgünde şöyle ay ışığı kastık otuz paket kırk paket vesaire böyle dönüyor. Tek püf noktası şu: yüzbaşı çıkıyor yan odada, şuradaki odada, şöyle göstereyim size de. Burada kesici olan karakterinizin yüzbaşının generale dönüşümünü görmemesi gerekiyor. Tek muhabbet bu. Daha sonra buraya geldiğinizde generallere ölmeniz gerekiyor. Eğer komutana ölürseniz gördüğünüz gibi general tekrar üstünüze geliyor. Anca böyle general size skill atıp öldürdüğü zaman bir daha uyandığınızda general üstünüze gelmiyor ve bu karakterin üstünde kalıyor. Yani buradaki makara şu, bunu da nasıl akıl ettiler bilmiyorum açıkçası. Böyle yaptığınız zaman buradaki generaller bu karaktere hasar vurmuyor. O karakter de kesici oluyor. Tabi oraya dayanması için yani çok böyle şaşalı maşallahlı bir tane karakter lazım. İşte seksen dört seksen beş becerili falan. Anca öyle keser. Hatta belki seksen beş falan bile yetmiyordur yani, tam detaylarını konuşmadım. Sonra normal şartlarda burada general e, spawnlanıyor. Tekrar doğuyor. Şöyle gördüğünüz gibi yüzbaşı olarak bir dakikada bir doğuyor zaten bunlar. Bunları yine üstümüze çekiyoruz. Şöyle bir pelerin basalım. Gelsinler üstümüze. Burada zihinsel olmanın avantajı var çünkü yüzbaşıyla generaller sizi ittirmiyor. Hemen şöyle bir köşeye çekelim. Buradaki yüzbaşlarını generale dönüştürmemiz lazım.
Ulan bir çekemedik ya, böyle niye oldu? Yalnız şöyle de bir şey var. Buradaki yüzbaşlarını şurada kesmemeniz gerekiyor. Yoksa buradaki karakterler, şu mouse takip edin. Yani kesici karakter dediğimiz karakterler yüzbaşının generale dönüşümünü görüyor. Şöyle yaşam hafiften asılaraktan şu yüzbaşlarının iki tanesini bir generale dönüştüreyim hemen. Bir keseyim, patlatayım. Bir yandan da yatmaması lazım hesabım burada. Yattı mı sonra sıkıntı çıkıyor. İki tane generalimiz oldu. Hemen at skill ile buradan kaçalım. Yavaş yavaş yine karakterimizin yanına gidelim düşe kalka. Öyle geldik yine generallerimizi getirelim. Tam burada space atmaya başlayalım. Yanındaki komutanları öldürüp generalleri ölelim. Bu tabi süre zarfına da generalleri kesmemeniz gerekiyor. Yoksa generaller patladıktan sonra hiçbir şeyin kıymeti de kalmıyor. Şöyle karakterimizin yanına gelelim. Hesabı ölüme terk edelim. Buradaki generaller buraya fokus atsın. Saatte ne kadar kasıyor? Saatte yirmi beş paket kasıyor. Ee, biz üç tur gireceğiz. Yüksek ihtimal üç tura saatimiz yetecek. İşte elli altmış paketini bizim Oktay alsa bize de bir yirmi yirmi beş paket ateşler. Yani normal örümcek zindanından çektiği acıya macıya değmez. Ya bir nevi biz burada bir tık yani petlik yapıyoruz da diyebiliriz. Burada generale heh, tekrar öldük. Şimdi gitsin buraya. Ama karlı bir petlik. En kötü zaten o ışıklarını biz açarız. Onun içinden çıkan ejderha parşömeni olsun, yaşam olsun, kritik derece bizim işimize yarıyor. En son zaten e, bu sonuncu turumuz. Turumuzu tamamladıktan sonra da elde ettiğimiz hasılatı bir tık size de gösteririz. Event bitti beyler. Toplamda altmış beş paket ürün kastık. Yani bayağı iyi. Bu zaten niye hala kapanmadı açıkçası çok düşündürtüyor insanı. Ay ışığı piyasasını yani ucuzsa şu an bir buçuk won'dan bir nokta iki üçten falan satılıyorsa sebebi şu generallerdir. Yoksa hani şu an bunu yani ikide iki buçukta falan tutamayız bu sandıkları. Şimdi biz bu sandıkları tabii satmayacağız. Açacağız. İçinden kritik derecesi olsun, yaşamı olsun, efendime söyleyeyim işte ejderha parşömenleri olsun bize lazım. Oradan çıkan zenleri pazara atarız. Herhalde bir iki yüz ejderha parşömeni yaparız diye tahmin ediyorum. Şimdi bu ışıkların açımına ben bir geçeyim, açayım. En son ne var ne yok görürüz. Şimdi diyeceksiniz ki bana bu A M K hastası burada ne arıyor? Arkadaşlar burada biliyorsunuz ki haftalık görevler var. Bu görevlerde K P veriyor. Yani kaplan parası. elli kaplan parası bizim için değerli. Çünkü yüz elli kaplan parası yaptığımızda bir tane altı yedi efsunu için kutsama alabiliyoruz, değiştiriyoruz. Bizim de buna ihtiyacımız var. Bundan sonra gidip bir de Jotun'u da keseceğiz. Yani bu şampiyon levelde burada ne arıyor falan diye sormayın. Normal bildiğimiz ejderi keseceğiz sadece. Yanında bir şey daha veriyordu sanki, gördüm ödüllerde ama kutsama küresi, kutsama küresi öyle çok da bir şey değil. Burada oran ateş ürünü falan vesaire veriyor. Biz şu ejderi bir temizleyelim hemen. Haftalık görevlerde değerli, kıymetli bir makara bu çünkü. Bunun Z C'si daha değerli mesela. Hani Z C'sinde daha iyi şeyler veriyor. üç tane kaplan parası verdiği falan vesaire oluyor ama şu an o görev yok. O yüzden bununla idare edeceğiz. Şimdi bu ejderi bir keselim. Ondan sonra bir Jotun'un görevini yapıp Jotun'u da tamamlayalım.
Böyle dört K vura vura ejderi de tamamladık. Yani şu an üstümüzde tabii hep böyle dandik itemler var. Hasarımız fazla değil çünkü yani gördüğünüz gibi ne berserkerli ne canavarlı ne zarturtlu bileziğim küpem müpem hiçbir şey yok ortalamalı. Böyle sandıkları da açayım hemen. Vallahi inşallah içinden on tane bir efsun nesnesi. Allah söyletti lan. on tane de çıkmaz da üç tane çıksın bizim için yeterli. Hemen bir açımını yapalım sizle beraber. Demir kutu dedik. Zarsurt çıkıyor. Oğlum bir tane efsun nesnesi verir misin? Arttırma çıktı. Arttırma değildi be. Arttırma olmaz. Yok mu bir efsun nesnesi? Maalesef arkadaşlar. Hemen bir Jotun'a geçelim. Şimdi beyler Jotun'u keseceğiz. Jotun'u kesmeye geldik ama var ya bir daha bakın bu Jotun'a girersem iki olsun ya. Arkadaş bitmiyor bunun görevi ya. Valla bunu hani boss'u neden yapmadıklarını ben çok iyi anlıyorum. Yapana da helal olsun. Bütün sonsuz saygımı hak ediyor yani. Hatta herkesin saygısını hak ediyor. Bence bana kalırsa zaten bu Jotun'un sandıkları falan mı tanesi işte kırk M otuz M falan değil bir won falan olması lazım. Abi görevi yap yap bitmiyor. Ne şebnemi bitiyor ne efendime söyleyeyim metni bitiyor ne canavar kesmesi bitiyor ne hükümdar kesmesi bitiyor. Her şeyi problem buranın ya. Neyse biz yavaştan şu Bagjonoma'ya da vurmaya başlayalım madem. Biz buna kaç vuruyoruz? Ee, on K vuruyoruz. on K bizim için yeterli bir hasar zaten. Ayrıyetten yanında desteğimiz de var. Herhangi bir problem yok. Bunu bir keselim. İnşallah güzel güzel sandıkları toplarız. Kaç tane atmış? Bana iki tane atmış zaten. Envanterde iki tane görünüyor. Şimdi Jotun falan da çıkacak. Bir şunları bir toplayalım. Hem şamanımızı da kaldıralım. altı, yedi, dokuz sandık atmış galiba buradan. Jotun'un canı dip, bakalım çıkaracağız mı? Yani normalde çıkarırız bunu ama burada patlattık direkt. Bakalım kaç tane sandık atmış. Gerçi ben topladım galiba bazılarını ama envanterde de yer yok. Ben şunları bir toplayayım geleyim hemen. Öncelikle bir görevlerimizi okeyleyelim burada. Ödüllerimiz zaten tamam, bunlara herhangi bir onaylama vesaire bir şey yok. Herhalde otomatik buradan mesaja düşüyor. Posta kutusuna sandıklarımız var. Sandıklarımızı da bir açalım hemen burada. Olmazsa bir aytaçı falan çıkarsa zaten beraber ortak onu satar. Parasını kırışırız, hiç problem değil. Şöyle chat'i açalım. Gerçi çok fazla da yerimiz yok. Ondan böyle birazcık envanter dağınık. Hatta biraz da değil, bayağı bir dağınık ama yere ata ata açıyoruz. Karışık artık, Allah ne verdiyse. Açacağız ruh kemeri. Ruh kemeri maalesef para etmiyor. Bir tanecik ay taşı aslında çıksa güzel de olurdu biliyor musunuz mu? Şu an tanesi üç won'dan satılıyor. Mavi boya para ediyor mu? Sanki ediyor olabilir. Bir on yirmi M falan ediyor olabilir. Coşku moşku beyaz boya çıktı. Açmaya devam ediyoruz. Bir tane dut geldi. Başka nerede sandığımız var? Titan dioksit geldi de para etmiyor be abi titan dioksitler. Devam edelim. Aha bir tane alev çıktı. İyi var, alev para ediyor. Güzel. Satılıyordur diye düşünüyorum. Başka var mı şöyle alev malev, altın kenet mi altın kenet. üç tane yerimiz yokmuş. Şöyle yapalım. Son sandığımız zaten tecrübe yüzüğü. Başka sandığımız var mı? Buradan bir bakalım. Başka sandığımız kalmamış. Hepsini açtık. Yani kötünün iyisi zaten sandık yapmak için gelmedik buraya ama bir tane alev çıkması da bizim için güzel oldu.
Şimdi beyler elimizdeki silah Ninja'nın şimşeklerin gücünü buza çevireceğiz. Yani piyasasına baktım bunun sekiz dokuz won zaten öyle pahalı bir şey değil. Yani güvence istemedim ya, bu iteme de güvence istenmez. İnşallah arkadaşlar dolandırıcı değildir diyelim. Magic World. Şöyle X C S C. Bakalım hayırlısı olsun, İnşallah dolandırmaz. Böyle dolandıracak gibi bir his var içimde ama şöyle verelim arkadaşa. Şimdi karakter atıp çıkar. Yani olabilir yani bunlar. Evet arkadaş. Şimdi oradan indim senin için falan filan yapıyor burada. Ücreti peşin istiyor yani, ücretini niye peşin vereyim ki ben bunun, ben onu anlamıyorum yani. At zaten vereceğiz. Şimdi adamla şöyle bir muhabbet oldu. Neyse e, şöyle göstereyim ben hatta ne kadar falan filan, sekiz won. İneyim aşağı Aura'dayım vesaire dedi. Gel dedik neyse. Tapınakta buluştuk. Be geldim bekliyorum işte, karakterin ismine Magic World falan filan. Adam diyor ki yani peşin vereceğim ki ben bu adama hani artı yirmi falan bir buz vesaire de attırmıyorum. Yani değişim olacak sekiz wonluk bir item ve benim verdiğim item de öyle çok ağım şahım bir item değil. Ama yani niye peşin vereyim ben bunu? Sen dönüştür buzuna. Ben zaten parasını vereceğim. Buraya kadar gelmişim. İtemi de vermişim sana. Adam diyor ben bir buçuk yıldır peşin atıyorum, element atıyorum falan vesaire vesaire vesaire. Yani anlaşamadık ya, o peşin diyor ben vermeyeceğim. Yani niye, zaten item gitmiş yani en kötü dolandırıcıysa item de gitmiş. Ama bunun bir mantığı yok yani bu arkadaş için ee, bilmiyorum aslında kuşağı muşağı da iyi pahalı bir şey ama yapacak bir şey yok. Hani onun tabusu varsa benim de böyle bir tabum var. Ben güvenip itemi vermişim. O da güvenip bir zahmet elementini atsın. Neyse eğer item vermezse de aram zıkkım olsun yani yapacak bir şey yok. Yani on won on beş won için bilmiyorum bu kadar kaliteli bir hesaba gerek var mıydı ismini lekelemeye? Bence gerek yok. Evet beyler şimdi de Razador'dayız. Ne yapıyoruz Razador'da? Burada tabii ki de sandık toplamayacağız. Görev kitabı Prens üç görevlerini yapıyorduk. Vallahi bir yüz tane yaptım. yüz tanesine yaklaşık bir yetmiş beş para verdim diyebilirim. Yani iki won diyelim aşağı yukarı. Çünkü cesaret pelerini de aldım bir iki yüzlü. Bunun sonucunda nelerimiz var? Önce onu göstereyim. yüz taneden üç tane maden çıktı. Ee, altı tane de kor çıktı. Birazdan şimdi bu korları açacağız aşağı inip. Hedefimiz bir tane efsanevi. Yani bir tane efsanevi çıkmasa bile, bir tane antika çıksa bile her türlü zararımızı çıkarıyoruz. Ha tabii şöyle de bir şey var. Eğer antika çıkarsa harcadığımız zaman bize zarar yazıyor ne yazık ki. O sebeple istediğimiz şey buradan bir tane efsanevi çıkması. Şimdi açımına geleceğiz. Açımında umarım bir efsanevi yakalayacağız. Şöyle şunları bir yere atalım. Abuk subuk itemleri. Pet açıkken ne yazık ki maalesef toplattık bunlara. Ee, hedefimiz buradan bir tane efsanevi. Önce işlenmemiş vardı. Onları açtık mı? Bir tane kalmış. İki tane daha açmıştım. Bir tane işlenmemiş yeşim. Bir tane Grena çakalım. Ender Grena. Tamam. Ender olur Grena. Bir tane yeşim. Antika yeşim. Üzer. Bir tane efsanevi elmas. Çok güzel abi. Bir tane daha yontulmuş elmas abi. Yapar mısın bana bir efsanevi? Ha oğlum. Antika Yakut. <laughs> Oğlum çok iyi lan.
Çok güzel lan. Şimdi bu kaç para? Buna biz ne diyelim? Kaç para diyelim? Vallahi bir on iki on üç. Bir bakayım ya, ben bir ticaret camına gideyim bakayım bunlara. Şimdi pazarı inceledim. Bir antika işim şu an iki won. Efsanevi elmas on üç won. on beş won buradan geliyor. Bir tane antika yakut da şu an altı won. Verdiğimiz zaman şöyle söyleyeyim, en fazla maksimum bir saat bir buçuk saattir. Yani iki turun ortası diyebilirim. Çünkü ben Razador'un ikinci turda cesaret pelerinim kalmadığı için erken bıraktım. Yani pes ettim, çektim gittim. Bunun haricinde yani bu açım belki maksimum vermiş olabilir. Bilmiyorum, daha önce bunu çok fazla da yaptığım söylenemez. Ama buradan bir tane efsanevi yakalasak bile ya da bir tane yakut yakalasak bile antika, yani her türlü bence değer bu yaptığımıza. O yüzden görev kitabı Prens üçü kesin yapmanızı şiddetle size tavsiye ederim. Son olarak bölümümüzü kapatmadan önce şöyle sunak farmımızda bir tık bir çıtır gösterelim. Ee, sekiz saatlik dokuz saatlik şu an otofarmda neler kasmışız peki? Mamalarımız vardı. Mamalarımızı bir pete yedirdik. Çıtırdan yavaş yavaş yine onun levelini atlatmaya başladık. Ee, istiridye olarak yetmiş altı tane parıltılı kasmışız. Pet kitabı sandığımız iki gündür düşmüyor. doksan tane kusursuz anahtar, kırk altı tane küpe sandığı, işte kırk dokuz tane sarı parlak parça vesaire vesaire böyle gidiyor. Gizemli taşlar falan, yanında da cabası. Şurada boş güç özütleri falan da olması gerekiyordu. Hiç kasamadık lan. Burada bir tane var. Bunların da tanesi şu an on üç on dört emlere kadar çıktı. Çok rahat bir şekilde satılıyor. Ham metallerimiz de birikmeye devam ediyor. Biyolog görevimizin bitmesine, yani lanet kitabının bitmesine son bir tane kaldı. Onun da bakalım hızlandırıcıdan süresi yok. Yavaş yavaş artık şeytan hatırası, işte ondan sonra buz topu, Zelkova dalına doğru geliyoruz. Zelkova dalında zaten defans veriyor yüzde on. O da bizim işimizi fazlasıyla görecek. Yani burada iyi bir farm yapıyor muyuz? Aslında yapıyoruz. Ancak şöyle bir şey var. Hani bu yetmiş dokuz yetmiş altı değil de seksen beş, hatta seksen beşi de geçtim yüz falan olabilirdi. Şaman grupta olduğu için itemler şamana doğru da dağılıyor. E şamana dağıldığı zaman da ne yazık ki otomatik av peti, yani ateş ankası ganimetimiz bunları toplayamıyor. E o da yerde kayboluyor ister istemez. Hani tek başına hesap kassa burada daha fazla verim alabiliriz ama ne yazık ki bizim şu an böyle otomatik avda rahat bir şekilde şamansız burada kasamıyoruz maalesef ki. Ama bu kasamayacağımız anlamına da gelmiyor. Bunun için çabalıyoruz. Önümüzde bir hedef var. Artık bunu da, yani parlak elmasımızı da Miko'ya çekmemizin vaktinin geldiğini düşünüyorum. Paramızı bir miktar epe yatırdık. üç K epimiz var. Dediğim gibi Vayne alacağız onunla. Onu aldıktan sonra bütün paramızı buraya doğru yansıtacağız. Miko elmas aldığımız zaman da bayağı bir rahatlayacağımızı hem metin konusunda hem sunak konusunda rahat rahat farm atacağımızı düşünüyorum. Neyse, bölümümüz biraz geç geldi ister istemez. Diğer server'a da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ayrıca oyuna da çok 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 fazla fokus atamadığım bir dönemdeyim şu an. Ama yine de içerik konusunda gerçekten de zengin bir içerik olduğunu özellikle bu bölümde düşünüyorum. Buraya kadar gelip beni izlediyseniz arkadaşlar çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım diğer bölümleri de beklemeye devam edersiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, hoşça kalın.